Soruya baktığımızda bu metindeki altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisinin yanlışlığı vurgulanmaktadır? Bakın buranın altını çizin çünkü vurgulanmaktadır diyor. Ee, bu önemli. Vurgulanmamaktadır da diyebilirdi. Yazarın hikayede süslü anlatımı öne çıkarması okura yüktür. Süslü dil konuyu gölgede bırakarak okurun kafasını karıştırır. Bu yüzden yazarın anlatımıyla hikaye arasında mesafe olması gerektiğine inanıyorum. Başka bir deyişle üslubun cüssesi hikayeyi gölgelememeli. A'ya bakalım. Hikayelerin yazarın yaşamından izler taşıması. Burada herhangi bir e, böyle bir şeyden bahsetmiyor. Hikaye dilini okurun beğenisi doğrultusunda oluşturmanın, burada da böyle bir şeyden bahsetmiyor. D'ye baktığımızda hikaye yazarlarının okuru yönlendirmeye çalışması, paragrafta böyle bir şeyden de söz etmiyor. Ama C'ye bakalım. Sanatlı dilin hikayede anlatılanların önüne geçmesi. Zaten süslü anlatımı öne çıkarması dediği hikayede e, anlatılanların önüne geçmesi aynı şey. Şu ilk cümle ile bu cümle, C'deki cümle birbirinin aynısı. Cevap C.